Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün bu güzel minik anahtarlıklarımızın e, parça birleştirme videosunu çekeceğiz. Hazırsak hemen başlayalım. Öncelikle iki parçayı birleştirerek başlayalım parça birleştirme işlemini. Şöyle beyaz iple devam edeceğim dikmeye. Beyaz ipe iğnemi geçiriyorum. Evet, şöyle içten kalan ilmeklerimin alarak dikiyorum karşılıklı. Bakın şöyle başak görüntüsünün iç kısımda olan yeriyle şu beyazın iç kısımda kalan yerini şöyle çekerek birleştiriyorum. Tüm bu sıra boyunca bu şekilde dikerek parçamızı birleştireceğiz. Son bir kez daha göstereyim. Evet, bu şekilde dikelim. Şurada bir boşluk bırakacağız. Şuraya kadar göz kararı dikelim. Evet, şöyle tamamını dikmeden <clears throat> pardon, içine elyaf ile dolduralım hemen. Evet, içini doldurduktan sonra kafamızı alıyoruz. Şöyle içine çok fazla gömmeden şöyle ayarlıyorum. Tam yerinde durmuşum. Evet.
Hem kafadan geçeceğiz hem de alt gövdeden şöyle uç kısmından dikerek ilerleyelim. İğnemin ucu biraz pot olduğu için geçişlerde sıkıntı olabiliyor. Evet, bu şekilde diktik. Yine aynı şekilde dikmeye devam edelim. Evet, şöyle ayaklarını da bu şekilde sabitleyeceğiz. Kaplumbağamızı ters çevirdik. Bir iğne hemen sabitlemeden önce mutlaka yerini ayarlamamız gerekiyor. Evet, bu şekilde dikeceğiz. Şöyle bir tanesini birlikte dikelim. Size göstermiş olayım. Herhangi bir püf noktası yok.
Sadece uç kısmından şöyle birazcık dikmiş oldum. Evet, diğer parçaları da bu şekilde birleştirelim. Evet, şimdi minik kuyruğumuzu şöyle sabitleyelim. Şu iğneyle tutturup şimdi dikelim. Evet. Yine kenarından geçişler yaparak bu şekilde dikelim. Evet, şimdi silikonla şöyle boynuna biraz silikon sürerek, biraz geniş süreyim hatta. Şöyle elimle iyice bastırıyorum ve yapıştığından emin oluncaya dek tutuyorum. Evet, şöyle boncukları da göz olarak diktim. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Şöyle minik detaylar ekledim. Anahtarlık aparatımızı da bu şekilde takalım. Evet. Bu güzel sevimli kaplumbağamız da hazır oldu. Şöyle mavisine bakalım. Böyle bir fiyonk eklemiştim kuyruk üzerine. Bunda da çiçek var. Evet, sizler de umarım severek, beğenerek örersiniz ve Instagram hesabınızdan resim koyarak bizleri etiketlemeyi unutmayın lütfen. Evet, değerli yorumlarınız bizim için çok önemli. Bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.